Günümüzde omurga sağlığı yaşam kalitesi açısından büyük öneme sahiptir. Bu bağlamda sıkça karşılaşılan omurga problemlerinden biri olan kanal darlığı, bireylerin yaşamını etkileyen ve tedavi gerektiren ciddi bir durumdur. Peki kanal darlığı nedir, nasıl tedavi edilir?
Omurga kemiği içerisinde omurilik ve sinirlerin geçtiği bir boşluk bulunur. Bura kanal diye tarif edilir. Bu kanal içerisinde omuriliğin ve sinir sıkışmasına da kanal darlığı denilir. Kanal darlığı hastalarında eğer medikal tedaviye ve fizik tedaviye yanıt alınamamışsa cerrahiye başvurulur. Cerrahide de temel olarak iki tane farklı seçeneğimiz vardır. Bir açık cerrahiler, diğeri kapalı cerrahiler. Kapalı, tam kapalı ya da full endoskopik cerrahi dediğimiz yöntemde hastanın omurga içerisine yaklaşık beş altı milimetrelik bir kesiden özel bir kamera yardımıyla girilir ve omuriliği sıkıştıran dokular özel aletler yardımıyla çıkartılır.
Kanal darlığı genellikle yürüme esnasında artan bacak ağrılarıyla belirti verebilir.
Bel ağrısı, bacaklarda ağrı, güçsüzlük, kalçalara yansıyan ağrılar olabilir. Özellikle hastalar yürüdükçe artan bacak ağrılarından bahsederler. Kanal darlığı eğer daha da ciddileşirse bu sefer idrar kaçırma ya da cinsel fonksiyonlarda bozulma izlenebilir.
Tam kapalı kanal darlığı ameliyatı minimal invaziv bir yaklaşımla gerçekleştirildiği için vida veya platin gibi metaller kullanılmıyor.
Tam kapalı omurga cerrahisinde küçük bir kamera ve küçük bir kesi kullanıldığı için kanal gevşetilirken gereksiz doku çıkarılmasına ihtiyaç duyulmaz. Bu yüzden halk dilinde platin diye tarif edilen vida sistemini kullanmaya çoğunlukla gerek duyulmaz. Çok küçük bir kesiden yapılması, doku hasarının minimal olması, e, enfeksiyon ve kanama riskinin çok düşük olması, yine aşırı kilolu hastalarda, ek hastalığı olan hastalarda e, çok rahatlıkla uygulanabiliyor olması, vida ihtiyacının olmaması çok ciddi avantaj sağlar.
Kapalı kanal darlığı ameliyatı geleneksel tedavi yöntemlerine kıyasla hastaların günlük yaşamlarına daha kısa bir sürede geri dönmesini sağlayabiliyor.
Ameliyat edilen hastalar rutin olarak üç dört saat sonra yürütülürler. Ortalama on iki saat ile yirmi dört saat arasında taburcu edilir. Masa başı çalışan hastalarımız iki hafta içerisinde, ağır iş yapan hastalarımız da bir ay içerisinde işlerine dönebilirler.